Merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüz otuz T L'lik kart kazıyacağız. Süper altın her yönden, bir tane de mega altın. Bunlar da ikramiye arayacağız. İnşallah güzel bir ikramiye yakalarız. altmış iki milyon altmış bin beş yüz yirmi bin yirmi bin yirmi bine de razıyız. bin beş yüz yüz yirmi iki milyon. üç tane mi iki milyon var? iki tane var. Elmas, kolye, taç. Bu kartımız boş. Kolye, kart, pasta, tavşan, balon, tavşan. Evet. Bu kartımız boş galiba. Kolye, tavşan, tavşan. Evet, herhangi bir yerden sıralı yok. En son kartımız mega altın. beş, sekiz, on yedi, on iki, on üç, on beş, on dört, dokuz, otuz, yirmi yedi, yirmi, bir yirmi daha, yirmi dört, dokuz, dokuz da iki tane çıktı. yirmi de iki tane çıktı. Yukarıda olmazlar. yirmi altı, yirmi beş, on sekiz, on altı, yirmi üç, altı, iki, on, yirmi iki, yirmi dokuz, yirmilerden hiç yok ki. beş, sekiz, on iki, on üç, on beş, on yedi, üç, dört, Atnalı, ev, elmas, pasta. iki yüz otuz T L'lik kart kazıdık arkadaşlar. iki yüz otuz T L zarar ettik. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.